Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yay burçları için geleceğini için çekiyorum. Yay burçlarının şansına evlilik, kariyer, aşk, para, kariyer, neyse problemleriniz ve geleceğiniz neyse arkadaşlar. Yay burçları için çekiyorum. Yay burcunun hayatı. Yay burçları bir problemin var. Hastalık problemin var yay burçları. O problemine halledeceksin. Noktayı koyacaksın. Tedavi olacaksın veya da yay burçları çok streslisiniz yay burçları. Tatil olabilir. Tatile gitseniz çok iyi olacak. Denizin veya da nehirin yanına gittiğimden çok iyi olacak. Şansınız açılacak. Hayatınız iyi olacak. Problemlerin var. Evden çıkmak istemiyorsunuz. Evlilik var. Evlilik düşünüyorsanız evli, evlilik düşünenler evlenebilirler. Aşk veya da evlilik. Başlangıç. Başlangıç gelmiş arkadaşlar yay burçları. Evliliğiniz güzel olacak. Ama problemleriniz var. Para problemleriniz var. Problemleriniz var. Ev, ev, ev veya ev taşınabilirsin ve alabilirsin. Çok güzel geldi arkadaşlar ama seni kıskanan biri var. Aşırı kıskanan. İki tane kız arkadaşım var. Yay burçları. İki tane kız arkadaşınız var. O problem. Ondan uzak durunuz. Bir tane daha çeken geleceğini. Yay burçları. Mahkeme kararı olabilir. Noktalayacağınız mahkeme kağıdı gelebilir veya da e, problemlerin noktalayacağın zaman mahkeme kağıdı geldi. Ayrılık, problemlerini yüklemişsin gidiyorsun artık bitti. Çok ağırlık çekmişsiniz, çok problemleriniz var. Çok güzel geldi. Sonu iyi. Yay burçları. Bir tane daha çeken geleceğine. Yay burçlarına. Problemleriniz hemen birden gitmeyecek problemleri olanlar. Biraz bir müddet ama araba alabilirsin veya da bir arabaya araba alabilirsin. Veya da arsa alabilirsin, ev alabilirsin. Taşınma var.
Evlilik yapabilirsiniz. Vaktiniz geldi artık. Evlenmeyi düşünüyorsunuz. İyi geldi arkadaşlar. Benim diyebileceğim bu kadar. Hoşça kalın. Abone olun lütfen. Yay burçları. Teşekkür ederim.